Hepinize merhaba. Bugün Nermin Yazılıtaş'ın tarifiyle mercimek köftesi yapacağız. Hem lezzetli hem de besleyici olan bu tarifin yapılışına hemen geçelim. Öncelikle bir su bardağı mercimeği yıkayıp tencereye alıyoruz ve üzerine üç su bardağı suyu ekleyip haşlamaya bırakıyoruz. Haşlanan mercimeği karıştırma kabımıza alıp üzerine bir su bardağı ince bulguru ilave edip karıştırıyoruz. Haşlanan mercimekle ince bulgurumuzu karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp bulgurların şişmesini sağlıyoruz. Sonrasında doğramış olduğumuz bir adet soğanı tavaya alıp üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyip yine kavurmaya devam ediyoruz. Nermin Yazılıtaş baharatları buraya eklemiş fakat ben daha da tatları belli olsun diye onları bu karışımın, bu tavanın içine eklemedim. Direkt bulgurun üstüne ekledim. Siz de birazcık daha belirgin olsun isterseniz benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Tavada yaptığımız bu karışımı bulgurun üzerine döktükten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ekleyip hepsini güzelce karıştırıyoruz, yoğuruyoruz. Sonrasında bir adet limonun suyunu ekliyoruz ve onu da güzelce karıştırıyoruz. Ve son olarak bir tutam maydanoz, iki üç dal taze soğanı küçük küçük doğrayıp mercimek köftemizin içerine karıştırıyoruz. Mevsimden kaynaklı taze soğan olmadığı için ben onu maalesef ekleyemedim. Köfte şekli verdikten sonra limon, marul, salatalık, domates istediğiniz her şeyle servis edebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.